on yedi Haziran'da İzmir H D P il binasına gerçekleştirilen ırkçı saldırı neticesinde Deniz Poyraz hayatını kaybetti. Ve bu ırkçı saldırı İzmir'in en merkezi bölgesinde olan H D P il binasında gerçekleşti. Ve adeta kolluğun gözetimi ve denetimi altında işlenen bir katliamla biz karşı karşıya kaldık. E, tüm bu hususlara rağmen ulusal ve uluslararası mevzuata aykırı bir şekilde yürütülen bir soruşturmaydı, e, yürütülen soruşturma. E, çünkü biz bunu nereden anlıyoruz? E, öncelikle dediğim gibi hani kolluğun gözetimi ve denetimi altında işlendi. E, kolluk görevlileri resmen fiilin bitmesini bekledi. İlişkiler ağı ortaya çıkmadı. Katilin bu fiili işlemeden önce ve işledikten sonra sürekli olarak irtibat halinde olduğu kişilerin tespiti ve araştırması yapılmadı. E, harcamaların fazlalığı, lüks otellerde kalması vesaire şeklinde hiçbir araştırma yapılmadı. Yine aynı şekilde ona destek verenlerin, ona lojistik sağlayanların hiçbir şekilde e, bu yönlerde araştırma yapılmadı ve tüm bu hususlar aslında bu soruşturmanın e, etkin bir şekilde yürütülmediği ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesine aykırı bir soruşturma yürütüldüğünü e, gözler önüne serdi maalesef ki. Biz Rosa Kadın Derneği olarak birçok hak savunucusu, birçok S T K baro başkanı ve kurumla birlikte ilk duruşmada yirmi dokuz Aralık'ta salonda hazır bulunuyorduk. Ve aslında bu kirli zihniyetin açığa çıkması için, organize bir şekilde işlenmiş bu siyasi cinayetin arkasındaki kişilerin açığa çıkması için çok büyük bir destek ve dayanışma vardı orada. Ancak katil Onur Gencer'i bu fiili işlettiren e, zihniyet, ona bu cesareti veren zihniyet, orada yine duruşma salonunda aynı rahatlığı, e, aynı rahat tavırlara takınma e, cesaretini de verdi. Biz bunu da hani maalesef ki ağır bir şekilde orada deneyimledik. E, çünkü ilk duruşma normal seyrinde giden bir duruşma değildi. Orada Türkiye'nin her yerinden katılma talebinde bulunmak için gelen e, kurumlar, barolar ve S T K'lar vardı. E, ancak normal seyrinde gitmedi. Çünkü normal seyrinde gitmemesinin sebebi de katil Onur Gencer'in oradaki e, kolluk görevlileriyle gülüşmelerinden tutun da rahat tavırlarından tutun da Deniz Poyraz'ın kardeşine hakaret etmeye e, varacak şekildeki bir e, pervasızlığıydı aslında duruşmayı normal seyrinde götürmeyen tutumlar bunlardı. E, ve e, orada e, Türkiye'nin her yerinden gelen kurumlar katılma talebinde bulunmadan, müştekilerin beyanı alınmadan, e, duruşma normal seyrinde gitmeyerek hemen yirmi dört Ocak'a ertelendi ve ikinci duruşmada da, yani yirmi dört Ocak'ta gerçekleşen ikinci duruşmada da yine çok yüksek bir katılım vardı.
Ancak salonun küçük olmasından bahisle orada herkesin katılmasına imkan verecek şekilde büyük bir salon tahsis edilmedi ve salon küçük olduğundan dolayı da S T K'lar, yani katılma talebinde bulunacak kurumların, S T K'ların, baroların temsili düzeyindeki kişileri salona alındı. Ve biz de Rosa Kadın Derneği olarak orada kadına yönelik her türlü şiddetle mücadele etmek için kadınlar tarafından özel çalışmalar yürüten bir dernek olduğumuzu, İçişleri Bakanlığı tarafından onaylanan dernek tüzüğümüzün ikinci maddesinde de kadına yönelik her türlü şiddetle mücadele etmenin asli faaliyetlerimiz arasında yer aldığını ve yine dernek olarak e, bu eşitliği yaratmak için toplumsal e, farkındalık yarattığımızı, bütüncül politikalar ürettiğimizi ve yargı mercilerinin, yani bu mücadelenin en önemli ayaklarından biri olan yargı mercilerine bu tarz dosyaların hassasiyetini hatırlatmakla mükellef olduğumuzu ve İstanbul Sözleşmesi ve SEDAV gereği e, bu tarz dosyalarda e, yargı mercilerinin bizim gibi S T K'larla işbirliği içerisine girmesi gerektiğini ve bizim rollerimizi güçlendirmesi gerektiğini ve atmadığımız her adımın, güçlenmediğimiz her günün bize yeni bir kırım hikayesi olarak döneceğini hatırlatarak katılma talebinde bulunduk. Çünkü söz konusu bu katliamlarda, bu cinayetlerde en az onlar kadar biz kadınlar ve kadın kurumları da zarar görüyoruz. Ve bundan kaynaklı da katılma talebimiz vardı. Ancak gerek hani Rosa Kadın Derneği'nin, gerekse orada katılma talebinde bulunan diğer tüm kurumların, baro başkanlarının vesaire hepsinin katılma talebi reddedildi. H D P'nin kabul edilmesinin sebebi de zaten mala zarar verme vesaire şeklindeki diğer suçlardan kaynaklıydı yani. Ve katil orada e, olayı tekrar herkesin gözünde betimlercesine çok iştahlı bir şekilde e, orada bulunan tüm ailenin e, tekrar aynı travmayı yaşamasına sebebiyet verecek şekilde e, gerçekleştirdiği kanlı katliamı en ince ayrıntısına kadar betimleyerek anlattı. Ve aslında hedefinin çok daha fazlası olduğunu, yapmış olduğundan hiçbir şekilde pişmanlık duymadığını, daha fazla zararı planladığını ancak planladığı şekilde de gitmediğini, aslında neticede gerçekleşen fiilin hani daha ağırını amaçladığını söyledi. Ve gerçekten vicdanları yaralayan bir durumdu. Mahkeme heyetinin de bu iştahlı anlatıma karşı müdahalesi oldukça azdı ve orada bulunan tüm hukukçular, tüm kurumlar, tüm hak savunucuları bu durumdan rahatsız oldu. Ve o, o çirkin ve iğrenç anlatımın hemen ardından anne babanın bu ülkede hala umut verici beyanlarda bulunmaları, hala barış talebinde bulunmaları, hala bu ülkede Deniz Poyraz nezdinde hiçbir kadın katliamının yaşanmaması gerektiği yönünde ki kadın kırımına yapmış oldukları vurgular da gerçekten çok çok etkileyiciydi. Yani bir annenin Böylesi bir katile karşılık hala bu tarz barış talebini yinelemesi, umutlu olması, kadın cinayetlerinin önlenmesi gerektiğini söylemesi gerçekten çok çok etkileyiciydi orada. Ben çok etkilendim orada. Bu ülkede tabii ki biz biliyoruz ki öldürülen kadın, yani kadın katliamları oldukça has safhada, kadın kırımına boyuta, kadın kırımı boyutuna varan bir tabloyla karşı karşıyayız gerçekten. Ve kadınlar sokakta, iş yerinde, evde işitvari bir şekilde öldürülüyor ve yargı mercilerinin de özellikle bu mevcut durumda bizim gibi S T K'larla işbirliği içerisine girmesi gerçekten oldukça zaruriyet arz etmektedir. Ve yargı mercileri tüm bu hususlara rağmen yani bireysel ve toplumsal alandan yayılan bu kötü kokuları almamızı istemiyorlar. Yani alsak da oh ne güzel kokuyor şeklinde bir tepki bekliyorlar herhalde. Çünkü bu ülkede yaşanılanlara karşı, çoklu temelde ayrımcılığa karşı, kadın cinayetlerine karşı, kadın kırımına karşı eşitlik ve özgürlük mücadelesinde bulunan, bu mücadeleyi yürüten herkes de belli bir yargı taciziyle karşı karşıya kalıyor. Ee, bu ülkede öldürülen kadınların kimliklerinden Kürtlüklerini silemeyiz biz. Çünkü biz biliyoruz ki Deniz Poyraz sadece kadın olduğu değil, aynı zamanda Kürt olduğu için de öldürüldü. Ve bu aslında bir soykırımdı. Bir soykırımın amaçlanması durumu da vardı. Ve biz mahkeme heyetine katılma taleplerimizi ileri sürerken de söyledik. Aslında katillerin, potansiyel katillerin cesaretlendirilip cesaretlendirmeyeceği hususu için bizim yargılamanın sonuçlanmasını beklememize gerek yok. Şu an katılma talebimizi kabul edecek şekilde bir ara karar verseniz dahi buradan kadın örgütleri cesaretlenerek çıkacak ve potansiyel failleri de siz en azından durdurmuş olacaksınız. Yani dolayısıyla tüm bu hususlara rağmen hiçbir talebimiz kabul edilmedi. Tabii ki biz biliyoruz ki bu organize işlenmiş bir cinayettir. Her ne kadar görünürde sadece katil Onur Gencer olsa da bunun arkasında çok kirli bir zihniyetin olduğunu tüm dosyayı kül halinde incelediğimizde ve baktığımızda bu pek tabii ki gözler önüne seriliyor. Biz buradan herkese yirmi dokuz Nisan'da İzmir altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde saat dokuzda görülecek olan duruşmaya yine aynı motivasyonla, yine aynı kararlılıkla, yine aynı katılımla herkesi destek ve dayanışmaya davet ediyoruz.